Sevgili Bursa Uludağ T V izleyicileri, yine bir objektif programında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi İlçe Başkanı Sayın Raşit Gürbüz. Kendisiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Osmangazi ilçe çalışmalarını, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve ülke gündemindeki e, öne çıkan konuları program boyunca birlikte değerlendireceğiz. Başkanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Cevdet Bey. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, e, iki bin yirmi beş bayağı bir e, yoğun geçti sizin açınızdan.
Sağ olun.
E, olağanüstü kongreden sonra, iki Şubat'tan sonra e, yirmi yedi Eylül'de de yine e, olağan kongrede güven tazelediniz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ilçe başkanlığı görevi e, tabii ki e, yoğun bir ilçe, büyük bir ilçe.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi'de e, öncelikle kongre süreçlerinden kısaca bir bilgi alalım sizden. Daha sonra da Osmangazi çalışmalarını birlikte sizden dinleyelim.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, ilçe başkanımızdan dinleyelim.
Evet. Teşekkür ederim Cevdet Bey. Ee, ben de Uludağ T V ekranlarında bulunuyor olmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, teşekkür ederim. Öncelikle Uludağ T V izleyicilerine e, saygılarımı, sevgilerimi, ilçe başkanlığımın e, onlara başarı dileklerini, e, sağlıklı, e, afiyet içinde yaşama dileklerini iletiyorum. E, teşekkür ederim. Evet, iki bin yirmi beş bize hareketli geldi. iki bin yirmi beş yılında e, Bursa Osmangazi ilçesinde olağanüstü kongreler dönemiyle başladı. Gerçi başka ilçelerde de oldu ama Osmangazi büyük bir ilçe olduğu için e, ülke çapında dikkati çeken bir özelliği var. Ülkede e, elli beş ilden daha büyük e, nüfusu ve yerleşimi var. E, elli beş ilden büyük olunca tabii ki Osmangazi bir Bursa'nın ilçesi. Ama dikkat çekiyor, büyük, e, devasa, o yüz otuz altı mahallesi var. E, sanayi bölgeleri var içerisinde. Büyük bir kitle, bir milyona yakın insan yaşıyor. E, eski Bursa'nın olduğu yer, yapılaşması zor, e, hareketli bir yer doğal olarak. Biz de onun ilçe başkanlığı ile ilgili olağanüstü kongresinde e, aday olduk. Listemizi çıkardık. Dört aday arkadaşımız vardı. İşte diğer üç adayımızdan daha fazla oy aldığımız için Cumhuriyet Halk Partisi'nin Osmangazi İlçe Başkanı olduk. Ekibimizle birlikte e, çalıştık ta ki olağan kongreye kadar. Olağan kongreye getirdik ilçemizi. İlçe yönetiminden de bazı değişiklikler yaptık. on sekiz e, yönetim kurulu üyesinden on iki tanesi liste dışı kaldı. Onlar da on iki kişiyi de yeni kişilerden e, atadık. Geçmişte görev yapan arkadaşlarımıza teşekkür ettik. Gelecekte yeni arkadaşlarımızla birlikte e, başarılar diledik ve ekibimizi oluştuk, e, yola çıktık ve yine olağan kongrede de seçimi kazandık. Hatta e, oylarımızı artırarak kazandık. E, delegelerimiz bizi tercih etti, bize oy verdiler. Ancak bizim olağan kongrede de, olağanüstü kongrede de biz kazandık, diğerleri kaybetti gibi bir anlayışımız yok. Biz hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ne diyelim üyeleriyiz. Birlikte çalışıyoruz. Arada kendimiz, kendi aramızda çalışmalar, yarışmalar oluyor ama herkes kazanıyor. Yani kaybedeni yok. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki o demokrasi eşiklerini sağlıklı atlattıkça hepimiz birlikte kazanmış oluyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi de e, önümüzdeki e, süreç tabii ki normal genel seçimler. O genel seçimlerle ilgili hazırlıklarımızı yapıyoruz. Projelerimiz var. Belediyemizle uyum içinde çalışıyoruz. Umarım daha başarılı olacağız.
Başkanım, tabii yüz otuz altı mahallesi olan büyük bir ilçe. Sizin de bahsettiğiniz gibi elli beş ilden büyük bir ilçe. Ee, tabii ki Osmangazi'de Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği de şu an iş başında. Ee, mahallelerde e, yüz otuz altı mahallede zaman zaman mutlaka sizin de programımızın dahilinde mahallelerde e, ziyaretleriniz oluyordur.
Evet.
Osman Gazi'de tabii e, zor bir şey, kent, eski bir yapılaşma var. Mahallelerden daha çok belediye hizmetleriyle alakalı şu anda halkın nabzını mutlaka tutuyorsunuzdur. Daha çok mahalleleri ziyaretlerinizde, gezilerinizde e, Osman Gazi'deki tablo nedir?
Evet.
Yani e, memnuniyet oranı nedir? Beklenti nedir? E, belediye hizmetleriyle ilgili e, mutlaka e, başkan çalışıyor ama size de mutlaka talepler geliyordur şu bu diye.
Evet.
Tablo nedir Osman Gazi'de?
Evet, Osman Gazi'de o dediğimiz zor bir manzara var. Ee, eskimiş yapılar ve deprem tehdidi de var. Ee, yani bin sekiz yüz elli dörtteki depremden e, sonra büyük bir deprem gerçekleşmemiş. Ancak onun da zamanının bilim adamları yaklaştığını e, değerlendiriyorlar. Onun için tabii ki onun önlemleri alınıyor. Kentsel dönüşüm planları yapılıyor Osman Gazi'de. Osman Gazi'nin e, zorlukları var. Ancak Osman Gazi Belediye'mizin de şu andaki şansı da Erkan Aydın gibi çalışkan, e, pratik çözümler de bulabilen, o zemini de oturtmuş bir e, başkanımız var. Memnuniyet oranı Memnuniyet oranı e, önemli ölçüde diğer belediyelerin içerisinde Osmangazi Belediyesi'nin memnuniyet oranı çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam sıralaması yüzde doksan dört. Yani yüz üzerinden doksan dört puan alan bir belediye başkanımız var. Sürekli çalışıyor. Yurt dışına gidiyor, projeler üretiyor, oradan örnek alıyor, e, buraya getirmeye çalışıyor. Sürekli kahvaltılarla sabah e, kimse işe başlamadan kafa yoruluyor, oradaki mahallenin sorunları dinleniliyor, notlar alınıyor. Bunu bürokrasiye e, içeriye sokuyor, projelendiriyor. Mesela bizim ana projelerimiz var başından beri söylediğimiz.
Evet.
Üç tane ana projemiz var ilçe başkanlığı olarak. Yani en azından Raşit Gürbüz olarak açıkladığım projelerimi de eşgüdüm halinde biz de belki yol gösterici olmaya çalışıyoruz ilçe başkanlığı olarak. Belediyemizle çok uyum içerisinde çalışıyoruz. Örneğin sürekli notlar alıyorum buraya. Her mahallede bir kreş istiyoruz. Kreş. Yani çalışan e, annelerin bebeklerini, çocuklarını güven içerisinde bırakabilecekleri sağlıklı e, eğitimini de alabileceği bir yer olması lazım. Çalışan anneler rahatlıkla çalışabilmesi için doğal olarak e, bebeğini bırakabileceği bir yer olması lazım.
Evet.
Her mahallede mutlaka bir kreş olması gerekir. Biz bunu başkanımızdan çok e, rica ettik. Zaten onun projeleri içerisinde de varmış ve bunu yapmaya başladı. E, geçmişten bu yana çok o kadar yapılmamış ama e, bizim başkanımızın döneminde ve de bizim de ilçe başkanı olduktan sonra hızlandırılan bir olay e, bu var.
Çok güzel.
Sonra belki ayrıntıya daha sonra gireriz. Mahallelerimizde pazar yerlerinin kapalı pazar yeri olmasını istiyoruz. Başkanımız da buna düşünüyor. Bizim de e, yol göstericiliğimizde e, başkanımızın o başarılı projeleri uygulanmaya başladı. Tabii ki ekonomik zorluklar bunları zorluyor. Hepsi e, para lazım. Biliyorsunuz ekonomi de e, rahat değil. E, pazar yerlerinde kapalı olmasını istiyoruz ve tuvaletleri olan, hizmet binaları da o pazar yerlerinin üzerinde olan, otoparkı olan sistemler olsun. E, pazarcıların kullanabileceği e, tuvaletler olsun. Oraları temiz olsun, bakanı olsun, belediye personeli olsun. Medeni ülkeler seviyesinde güzel yaşam alanı olsun istiyoruz pazar yerleriyle ilgili de. Üçüncüsü de e, spor kulüplerinin olmasını istiyoruz. Her mahallede bir spor kulüplerinin olmasını istiyoruz. Spor kulübü denilince sadece futbol oynayan, futbolla ilgili altyapı çalışmaları yapan bir kulüp değil. O kulübün en azından biz saydık sekiz ana dalı olması gerekir, spor dalı.
Evet.
Oralarda kayıt yapması gerekir. O mahallenin e, çocuklarını, gençlerini, enerjisini oralarda eğitim içinde tüketecekleri, halkın da orada yaşam alanı olarak görerek oraya gelebilecekleri, spor yapabileceği, oralarda e, hatta duşlarının alınabileceği duş yerleri, kitap okuyabileceği, küçük kütüphaneler olabileceği, çocukların uyuşturucu batağına gitmemesi için bunlar çok önemli e, önlemler.
Kesinlikle çok önemli. Evet.
Bunların olmasını istiyoruz. Biz de başkanımızla bu anlamda uyum içerisinde çalışarak bu projeleri de uygulamak istiyoruz. Başkanımız da çok başarılı, iyi olan her şeyin arkasında duran, hemen notunu alan, ilgili birime bunu ileten ve çalışmaları da takip eden bir başkanımız var. Bundan dolayı biz de çok şanslıyız. Kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Çünkü vicdan rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla çalışıyoruz.
Başkanım tabii önümüzdeki e, dönem e, genel seçimlerin yaklaştığı bir dönem oluyor. Yavaş yavaş genel seçimlere yaklaşıyoruz. Siz tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi e, ilçe yönetimi olarak e, daha çok halkın e, işte örgütlenme noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccühü noktasında sahada çalışıyorsunuz. Bununla ilgili gençlik kollarınız, kadın kollarınız ya da mahalle temsilcilikleriniz, e, örgüt nasıl çalışıyor Cumhuriyet Halk Partisi örgütü e, Osman Gazi'de? Biraz da oradan bahsedebilir misiniz?
Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ana kademe yönetimi var, yani ilçe yönetimi.
Evet.
Bir kadın kolları var. Kendi içerisinde genel e, merkezin kadın kolları başkanı var. Onun e, altında il kadın kolları var. Sonra da ilçe kadın kolları var. Örgüt kendi içerisinde dizayn edilmiş. Tüzüğümüz öyle. Gençlik e, kolları da Gençlik Kolları Genel Başkanı, il başkanları ve ilçe başkanları olarak diyaloglu şekilde çalışıyorlar. Şimdi zaman zaman boşluklar oluyor, nöbet değişiklikleri oluyor ama çalışma itibariyle ana kademe ile yani bizim uyum içinde çalışıyoruz. Mesela bir mahalleye gideceğiz. Bizim parti minibüsümüze ne yapıyoruz? İl kadın kollarından arkadaşlarımız biniyor, ana kademeden biniyor, gençlik kollarından biniyor ve o mahallede çalışma yapıyoruz. Toplantı yapıyoruz, halkın sorunlarını alıyoruz, dinliyoruz, not alıyoruz onları. Belediyemizle de başka kurumlarla da bir yerde köprü, halkın arasında köprü oluyoruz. Uyum içinde çalışılıyor. Ne e, şu ana kadarki sistemde ne kadın kollarında, ne gençlik kollarında yaşadığımız sorun, yani bizim yaşadığımız ana kademenin yaşadığı bir sorun yok.
Evet. E, gayet örgütler sağlıklı çalışıyor diyorsunuz.
Evet, sağlıklı örgütler çalışıyor.
Başkanım bir de tabii e, yereli konuştuk, belediyeyi konuştuk. E, Türkiye'nin gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, geneli anlamında özellikle büyükşehir belediyeleri, başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, Son on dokuz Mart'tan sonra ki gelişmeleri e, mutlaka e, Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri de yakından <clears throat> takip ediyor ve e, bu konuyla ilgili büyük bir mücadele içinde büyük bir direniş var e, parti örgütünde. E, sahada e, bu tabloyu gezdiğiniz zaman vatandaş, oradan başlayayım, e, bu konularla alakalı daha çok vatandaşın e, tavrı nedir? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Evet, e, Cevdet Bey, gerçekten e, çok güzel bir ülkemiz var. Cennet gibi ülke. Verimli toprakları var. Allah bize bu verimli toprakları vermiş. Güzel meyveler, sebzeler yetiştirelim. Halkımız iyi beslensin, sağlıklı düşünsün. E, Cumhuriyetimiz kurulmuş, yol gösterici olmuş. Bilimi takip edin demiş Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet Halk Partileri olarak biz Atatürk ilkelerine, devrimlerine sahip insanlarız. Kuvayi Milliye'nin devamı olarak görüyoruz kendimizi. Tüzüğümüzde bile yazıyor. Anadolu ve Rumeli derneklerinin, yani kurtuluşun hem kurtuluşun hem kuruluşun bir partisiyiz. Bu bilimi takip eden e, bir partiyiz. Yani Kuvayi Milliye'nin devamı olarak düşünülmüş bu yüz yıllık bir parti ve Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık bilimi takip eden bir devlet. Bu devletin içerisinde e, bilimin üzerinde, yani bilimin yolunda giden insanlar olarak biz az önce dediğim gibi verimli topraklarda ürünler yetiştirin demiş. Efendim taşlık yerlere e, binalarınızı çakın, deprem tehlikesine karşı e, sağlam olsunlar demiş. Mutlu şekilde huzur içinde yaşayın diye bir koşullar yaratılmış. E, Allah'ımız tarafından da bize bunu bahşedilmiş. E, ve insanımız da kurucu, e, kurucu kadrolarda bize bunu söylemiş. Hukuk devleti olmalı. Hukuk içerisinde, demokrasi içerisinde, parlamenter düzen içerisinde yürümeliyiz. Bunun öteden beri tecrübe etmişiz aslında. Hukuk herkese lazım olacak. Şimdi İstanbul'daki olayı düşünelim. İstanbul'u sordunuz özellikle. Şimdi bu koşullarda biz hukukun üstünlüğünü tanısak hep birlikte, e, devleti yönetenler de hep birlikte hukukun üstünlüğünü e, tanısak, insan haklarına saygılı olsak, ne kadar güzel bir ortam olacak, insanlarımız da mutlu olacak değil mi? İstanbul Belediyesi'nde gereksiz yere çok e, sağlam altyapısı olmayan, hatta iddianame yayınlandı. İşte iddianame ile ilgili görüşleri alırız. Hiçbir somut aslında veri yok orada. Yani hukukta e, bir suçun, suçun unsurları var. Suçun dört tane unsuru var. Şimdi ben hukukçu değilim, mali müşavirim. Mali müşavirlik düzeyinde hukukla ilgilenmiş insanlar. E, biraz da bilirkişilik yaptım. Bilirkişilikte de hocalık yaptım. Yani bir suç somut bir şey olur. Somut delilleri olur suçun. Dava öyle açılır. O dosyayla ilgili herkes kendini ispatlamaya çalışır.
Ama bu e, gizli tanıklarla işte görmüştüm, duymuştum, etmiştim, sanıyorum, halamın e, işte oğlundan duydum falan gibi verilerle e, insanların suçlanması yanlış bir şey. Bir de özellikle önce tutuklanıp sonradan suç yaratılmaya çalışılması da yanlış bir şey. İnsanların tutuklanması çok ağır bir ceza. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız tutuklu. O belediye başkanının hizmetlerinden halk yararlanamıyor şu anda. Yani uzuyor, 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 ta Şubat'a atılıyor. Madem bunlar çok önemli liderler. Bizim şimdi Genel Başkanımız Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayımız. Bunlar e, bu ülkenin fedaileri gibi, partinin fedaileri gibi değerlendiriyoruz biz bunları. Bunlar önder kadrolar. Bunlardan birisini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tutuklarsanız İstanbul halkı onun verimli hizmetlerinden yararlanamamış olur.
Bir nebze İstanbul halkı da cezalandırılıyor.
Evet, o da cezalandırıyor. Hani millet iradesine biz saygı duyuyorduk. Hani millet iradesi ne diyorsa onu yapıyorduk.
Evet.
İfade edilirken öyle oluyor. Öyle söyleniyor. Ancak İstanbul Belediye Başkanı'nın projeleriyle şimdi ikinci e, seçilen arkadaşların projeleri, onun beyninde planları, e, pratik düşünceleri olur mu herkeste?
Bir olmaz kesinlikle.
Aynı, e, aynı gerçekleştiremez. Bir ailede bir babanın düşünceleri vardır. Sonra annenin, büyük çocukların ve küçük çocukların. Tabii ki baba olmayınca, ailenin e, halkın iradesiyle seçilmiş lideri olmayınca orada sorunlar artar. Çözüm yolları gecikir ve sen oy vermiş olan, hatta vermemiş olanların da İstanbul halkını cezalandırmış olursun. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Evet. Bu işte e, kesinlikle bu değerlendirmeleriniz ışığınızda, e, ışığında tabii ki örgüt böyle düşünüyor. E, ben aslında halkın da birebir temas ettiğinizde sahadaki halkın e, bu davaların siyasi mi ya da bu davalarla ilgili halkın düşüncelerini en iyi şekilde siz e, duyuyorsunuz, ediyorsunuz.
E, evet.
Teşkilat olarak size gelenler, e, çünkü anketlerde hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğu e, gerçeği var.
Evet.
E, halk bu olaylara nasıl bakıyor? Onu e, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Notlar alıyorum toplantılarda. Halk Ekrem İmamoğlu'nun suçlu olduğuna inanmıyor.
Evet, böyle bir kanaat var.
Bütün bu, eğer Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı böyle bir suçlamalar e, olmayacağını çok iyi biliyor.
Halk Ekrem İmamoğlu'nun derhal serbest bırakılmasını ve yargılama süreci içerisinde e, eğer olacaksa, tabii ki herkes yargılanacak, suçlanabilir. Biz de suçlanabiliriz, herkes suçlanabilir. E, eğer yargılanacaksa da tutuksuz yargılanmasını, görevinin başında olmasını ve hizmetlerine devam etmesini istiyor. Halk buna inanmıyor. Kimse, ben size söyleyeyim aslında e, iktidar partisinin e, ne oy verenler de inanmıyor. Biz diyalogtayız.
Evet.
Sürekli arkadaşlarımız sahaya geçiyoruz. İnsanlar söylüyor. Biz diyor e, iktidar...
Çarşı pazar e, biliyorsunuz e, ekonomik sıkıntılar has safhada, emeklinin durumu ortada ve yıl sonu yaklaşıyor.
Evet.
Asgari ücret e, tespit komisyonu e, asgari ücreti belirleyecek yeni yılla ilgili. Bununla ilgili, bu konularla ilgili düşüncelerinizi almak isterim.
Evet. Mali müşavirim ben. Sürekli mükelleflerimizle diyalog halindeyiz. Dün de sanayi bölgesinde bir ziyaretlerimiz oldu. İnanın e, Konkordato diye bir yöntem var. Eskiden iflas ertelemesiydi. Zor durumdaki firmaların kurtuluş projeleri. Yani kurtarılması lazım ki o işsizlikler artmasın, işçiler de herkes, e, oranın sahibi de e, mağdur olmasın. Devletimiz e, kanunlar çıkarıyor. Şimdi Konkordato diye bir sistem var. Aslında firmaları borç batağından e, sıkıştırılmadan, bankaların baskısı da olmadan kurtarma projeleri. İnanın onların hepsi kurtarılacak projeleri e, olması gerekiyor. Ama bunları kabul edilmiyor ve iflası isteniyor. E, bunun dışında aslında o projede e, Konkordato da aslında çok yararlı bir kurum. Yararlı bir sistem. Ancak biraz kötü niyetlilikten, biraz da e, yapının çok e, uygulanılabilirlikle ilgili çok tecrübe etmeyişimizden e, devletimiz de bu öğretici ve önderlik yapamayışından, şu anda bürokrasinin de önderlik edemeyişinden e, iflasla sonuçlanıyor bunlar. E, bunu e, halk düzeyinde yansıması ne olmuş oluyor? Ekonomik e, zararlar, ekonominin kayması ya da ekonomik kayıplar o iflas edenlerin mağdur ettiği yerlerle ilgili oluyor. İşte onların tazminatları ödeniyor, bir şeyler yapılıyor. Ancak piyasalar çok kötü. Ekonomi durma noktasında. Tekstil, yani düşün ki bilse şimdi yirmi iki bin lira net eline geçen.
Evet.
Hadi diyelim ikiye de katlasak kırk dört bin lira da olsa herhalde otuz dokuz bin e, falan e, bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nde de en azından olmasıyla ilgili bir görüş söylendi. kırk dört bin lira da olsa, elli bin lira da olsa şimdi kiraların on beş yirmi bin lira olduğu asgari yirmi beş otuz bin lira olan yerler de var. En azından Bursa ölçeğinde bunu öyle bilsinler. Eğitim demek ki başarısız olmuşuz. Mal ortada. Aşağı e, yapıyı yapmaya çalışıyorlar sanki.
Yani dünyada emperyalizm diye bir şey var.
Evet.
Bu küçük ülkeleri, yoksul ülkeleri, gelişmekte olan ülkeleri etkileyen, onları sömüren bir yapı. Biz de emperyalizmden etkileniyoruz.
Evet.
Sanki e, eğitim camiamız, eğitimcilerimiz, hocalarımıza hiç kıyamıyorum bu şeyi söylemek istemiyorum ama onlara da şimdi e, yangınlar oldu ülkemizde.
Evet.
E, orman çok şey. Ormansız bir ülke düşünülemez. Bizim orman zemini e, olan topraklarımız var.
Kesinlikle.
Hatta hep İç Anadolu'ya gittiğimizde, Ankara'ya gittiğimizde ben Trakya'yım, Kırklareli'yim. Gene Kırklareli'nde az çok bir bizim kıyı bölgelerinde orman var.
Evet.
Ama hep deriz bu Ankara civarını nasıl Atatürk Orman Çiftliği'nde orman üretmeye başlamış Atatürk. Bizim yol göstericimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bilim.
Evet.
Bunun peşinden gidiyoruz. Oralarını gayret ederek ormanlaştırmak lazım. Burada da bir kitap e, hediye eden Osman Gazi e, ilçesine bir kampanya açtık, onu söyleyeyim. E, bir kitap e, getirene, hediye getirene bir fidan dikiyoruz.
Tabii.
O kampanyamızla ilgili bir çalışma yaptık ama kampanyayı devam ettirebiliriz. Bizi izleyenler de bir kamp, e, bir kitap hediye ederse Osman Gazi e, ilçemize gelip biz onu Osman Gazi Belediyesi'nin e, kütüphanelerine zaten hediye ediyoruz. Yine halkımız yararlanıyor, çocuklarımız yararlanıyor.
Evet. Aynen. Güzel bir organizasyon.
E, şeyler, kütüphaneler tıklım tıklım e, çocuklarla dolu. Bu çok, bu da mutluluk verici bir şey.
Süper. Evet.
Ha, bir de fidan dikmiş oluyoruz orman e, müdürlüğümüzün de izniyle.
Evet. Evet, çok güzel.
Şimdiki o bizim e, bir de sosyali çok seviyoruz. E, insanlarımızı seviyoruz. Ama ancak eksikliklerimizi de birbirimize söylememiz gerekiyor ki, realist davranmamız gerekiyor ki, o açıklamada diyeceğiz ki işte diyelim ki çöpleri toplayacağız. E, ambulansın geçişiyle ilgili bir senaryo yapacağız. Kütüphanede kitap okuyacağız. Örnek olmaya çalışacağız. Örnek olursanız ancak okuma alışkanlığını arttırabilirsiniz. Kütüphaneye yazmış insanlar. O kitapları okuyarak çok şey öğrenebilen insanlarımız. İşte biz onun e, halkımızı da kitap okumasını, e, yere çöp atmamasını, devletin yoluna kişi kalkıyor, park yapılmaz yazıyor.
Evet.
Ya nereden o hakkı aldın?
Neye dayanarak yazıyorsun?
Bir su şeyi doldurmuş, su bidonunu koymuş e, engel e, işte park, kendi arabasına park yeri herhalde.
Evet.
E, oraya koymuş, o park yapılmaz demiş. Ondan hatta huzursuzluk çıkmış birkaç yerde. Biz yapmayacağız. Ovalara konutları yapmayacağız. Dağlara, yamaçlara bunları yapacağız. Tam bağımsız Türkiye'ye ancak o hedefe ancak böyle ulaşabiliriz. Bizim çok güzel önderlerimiz var.
Kesinlikle.
Mustafa Kemal Atatürk ve e, arkadaşları var, çalışma ekipleri var. O insanların bize gösterdiği yoldan yürüyeceğiz.
Ve ülkemizi aydınlık, güzel, ferah yarınlara el birliğiyle taşıyacağız.
Evet. Hep birlikte taşıyacağız. Türk milletini mutlu e, bir halk yapacağız ve üretime, bilime e, önem vereceğiz. Ve sonuç olarak da Türkiye Cumhuriyeti dünya üzerinde e, iyi bir yere oturacak. Bir iki cümlem e, daha var müsaade ederseniz.
Tabii buyurun başkanım. Tabii ki buyurun.
Köy enstitüleri diye bir yapı vardı biliyorsunuzdur. otuz dokuzlardan işte kırk altılara kadar tam iyi çalıştı.
Evet, evet.
ellilere kadar devam etti. İşte Demokrat Parti iktidarı zamanında iyice kapatılma sürecine girdi. Ben köy enstitülerinin rüzgarının olduğu, yani Trakya'da Kepirtepe Köy Enstitüsü'nün Yüksek Köy Enstitüsü olarak yapılmış Edirne Lisesi'nde parasız yatılı okudum. Oradan bahçeleri falan vardı. Bizlere enstitülerinin kapatılması çok yanlış olmuş. Yani mümkün değil ki o köy enstitülerini kapatanların yurtsever olmasını mümkün değil, e, olamaz. Kabul etmiyorum.
Kabullenemiyoruz, evet.
Öyle bir şey yok. Türk milletinin önünü kesmek için emperyalist oyunlara alet olmuşlar. İşte onun benzeri e, köy, e, buradaki şimdi e, e, endüstri meslek liseleri var. Onlar bile kapatılıyor onun uzantısı olarak. Bir emperyalist bir anlayış var. O bizi daha da geri götürüyor ve yere batırmaya çalışıyor. Tam bağımsız Türkiye hedefini şaşırtıyor. Halkımızdan daha duyarlı olmasını, oy verirken, davranırken, tüketirken ona göre yerlileri desteklemesini e, ne, ne diyelim talep ediyorum. Ya da e, halkıma da
Evet.